Abdüllatif Şener'in oğlu Bedirhan Şener'le anneannesi Leyla Çetiner arasında Ankara'da ikamet ettikleri Ayrancı Mahallesi'ndeki evlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen olay sırasında Bedirhan Şener, anneannesi Leyla Çetiner'i silahla rehin aldı. Bunun üzerine Abdüllatif Şener evin bulunduğu sokağa çıkarak durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olayın seyri dolayısıyla bölgeye özel harekat polisi ekibi de gönderildi. Bedirhan Şener bu sırada anneannesi Çetiner'i silahla vurarak öldürdü. Bedirhan Şener polis ekiplerince gözaltına alındı. Yaşanan vahim olay sonrası eski Bakan Abdüllatif Şener açıklama yaptı. Şener yaptığı açıklamada psikolojik sorunları olan oğlum karşısındaki kişinin anneannesi olduğunu bile bilmeden ateş etmiş. Çok üzgünüz. Vahim bir olay ifadelerini kullandı.